Yaygın kullanılan meçhul fiillerden surra, harekeli yazarsak surra, sevinmek, neşe duymak, mutlu olmak anlamında bir fiil. Sürur ve mesrur kelimelerinden aşinayız. Bir bebeği mutlu etmek için ne yaparız peki? Tam şurayı, göbek deliğini gıdıklarız. O zaman göbek deliğini tanıyalım.
SÜRRA.
Mutlu olmak fiili surra ile bebeğin mutlu edilme uzvu göbek deliği anlamındaki surra arasında ilişki kuralım. Fiil olan surra ile isim olan surra arasında bir çağrışım yakalayalım. Bunu biraz pekiştirelim. Surra, sevinme, mutlu olma anlamında çok işlek kullandığımız fiilimiz. Sonunda yuvarlak T bulunan surra ise dokunulduğunda ya da gıdıklandığında yediden yetmişe herkesin içini hoş eden o delik. Bir daha kodlayalım. Surra mutlu oldu.
Yes.
Gülücüklere yol açan surra, göbek deliği. Göbek deliği bununla bağlantılı olarak da göbek kordonu.
SÜRRA. Hablu surra.